Arkadaşlar bakın, her şey olabilir bu ülkede dersiniz ya. Türkiye Cumhuriyeti'nde artık her şey olabilir. Aklınıza gelebilecek olup da bu olmamıştır diyebileceğiniz bir şey yok. Bunu anlatıyoruz. Bu olmamıştır diyebileceğiniz bir şey yok. Bu anlatacağımız şey Türkiye'de devletin çivisinin çıktığının işaretidir. Soru. Bakın şu soruya dikkatli okuyun. Bu MASAK'ın tespiti ve Erkan Kork'a soruluyor. MASAK'ın tespiti. Payfix, Murat'ın haberinde yaptığı gibi kaçtan beri soruşturuluyordu abi? 2021'den beri.
2021'den beri.
2021'den beri kara para trafiğinde soruşturulan bir kurum. Yani diyor ki bu yasa dışı bahis paraları, bu anlattığımız suç imparatorları var ya, onların paraları bu ödeme sisteminden gidiyor diyor. Bu ödeme sisteminden gidiyor diyor. Ve o Payfix, o soruşturulan Payfix Bank Pozitifi, İsrailli bir firmaya ait olan Bank Pozitifi satın alıyor. Tarih kaçtı abi?
2023.
2023'te kara para işi yaptığı, takip edilen, bununla ilgili soruşturulan bir yapı bir bankayı satın alıyor. Bankayı satın almak için ne yapmanız lazım biliyor musun? BDDK'dan, Bankacılık Denetleme Kurulu'ndan onay, lisans, Merkez Bankası'ndan lisanslar, MASAK'tan onaylar, istihbarat birimlerinden temiz raporları, yani tertemiz olmak zorundasınız. Ve bakın bu sorudan anlaşıldığı ve iddianameden anlaşıldığı üzerine diyor ki Bank Pozitif Kredi Kalkınma Bankası AŞ'nin 2023 tarihli devrine ilişkin olarak tarihleri veriyor. Erkan Kork ve Payfix hesaplarından Bank Hapolim hesabına toplamda 718 milyon, bak 718 milyon 485 bin TL gönderildi.
Hapoel.
Bakın gönderildi. Devir işlemleri yapıldı, şu yapıldı filan diyor. Bakın tarihten hemen sonra aynı miktarda paralar. Bakın 731 milyon 407 bin TL. Bu paralar bir şekilde hesaplara geri geliyor. Yani şöyle düşünün. Bankayı almak için İsrail bankaya parayı gönderiyorsun. Gönderiyorsun. Aynı para çok az farklarla sana geri geliyor. Yani kara parayla banka satın alıyorsun.
Aynen öyle.
Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde kara parayla banka satın alıyorsun. Ve parayı İsraillere <laughs> gönderiyorsun. Parayı geri alıyorsun. Parayı aklamış oluyorsun ve bir bankan oluyor.